Merhabalar, bugün sabah yogası yapacağız. Altınıza bir tane yastık alın. Rahat bir bağdaşla başlayalım. Gözler kapalı, eller dizin üstünde. Omurga uzun. Burnundan derin bir nefes al. Ağzından ver. Tekrar al nefes burnundan. Ağzından ver. Nefesini sadece burnundan alıp burundan vermeye başla. Aldığın her nefesle uzamayı hisset. Verdiğin her nefesle omuzları, kalçayı rahatlat. Aldığın her nefesle uzama ve verdiğin her nefesle omuzların, kalçanın rahatladığını hisset. Nefes al, uza kollarla gökyüzüne. Sağ eli yerleştir, dirseği kır. Sol kolu gönder başının tepesinden. İyice sağ tarafa doğru kendini bırak. Bakışını sol avuç içine doğru aldın. Yavaşça merkeze gel. Sol dirseği kır. Sağ kolu gönder başının tepesinden. Bakışını sağ eline doğru al. Yavaşça merkeze geldin. Elleri arkada kenetle. Omuzları açtın. Sağa sola doğru birazcık sallanabilirsin. Başı yukarıya doğru kaldır. Ellerini kalbinin ortasında birleştir. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Altından yastığı çıkardın. Kenara koydun şimdilik. Elleri yerleştiriyorsun. Masa pozuna doğru geldin. Omuzları bileklerin üstünde, dizler kalçanın altında. Aldığın nefesle omuzları gönder geriye doğru yuvarladın. Kuyruk sokumunu çıkar, başı kaldır yukarıya, göğüs kafesini aç. Verdiğin nefesle çeneyi çek göğse doğru, sırtı iyice kabart. Tekrar al nefes, omuzları gönder geriye doğru, kuyruk sokumunu çıkar dışarıya. Kollar güçlü. Verdiğin nefesle çeneyi çek göğse doğru, sırtı iyice kabart. Al nefes, omuzları gönder geriye, rahatlat, göğüs kafesini açtın, başı kaldır. Verdiğin nefesle çeneyi çek göğse doğru, sırtı kabarttın kedi gibi. Tekrar aldığın nefesle omuzları yuvarladın. Kuyruk sokumunu çıkardın, başı kaldırdın. Verdiğin nefesle çeneyi çek göğse doğru, sırtı iyice kabart.
Buradan geldin tekrar masa pozuna. Kuyruk sokumun çok dışarıdaysa hafif içeriye doğru çektin. Karın aktif oldu. Omuzları bileklerin üstünde. Sağ ayak parmakları takılı, sol takılı. Sağ dizi kaldırıyorsun ve sol dizi kaldır. Tahtaya gel. Kollar güçlü. Ellerle yeri ittir. Nefesini verirken dizleri koydun, masaya geldin. Tekrar nefes al. Tahta için, plank pozu için iki dizi kaldırdın. Kollar güçlü, bacaklar güçlü. Nefesini verirken kalça yukarı, aşağı bakan köpek. Topuklarını hareket ettir. Minik minik bacakları hareket ettir. Buradan yavaşça taşı omuzlarına, bileklerin üstüne geldin. Planktesin tahta. Ellerle yeri ittir. Kollar güçlü. Verdiğin nefeste kalça yukarı, aşağı bakan köpek. Topukları bastır. Nefes alırken topukları kaldır. Taşı omuzlarına, bileklerin üstüne geldin, tahtadasın. Verdiğin nefeste kalça yukarı, aşağı bakan köpek, topukları bastır. Koy dizlerini ve çocuk pozuna doğru gel. Kalçayı topuklara doğru gönder. Çocuk pozunda birazcık kal. Kalçayı topuklara doğru bıraktın. Nefesin sakinleşsin. Nefes alırken bak iki elin arasına. Aşağı bakan köpek için kalçayı gönderdin yukarıya doğru. Al nefes, taşı omuzlarını, bileklerin üstüne geldin, tahtadasın. Yavaşça koy dizi. Dirsekleri kır, göğüs kafesini yerleştirdin yere. Aldığın nefeste ayakların üstünü koydun. Ellerle yere ittir kobra. Dirsekler kırık, omuzlar, omuz başların geriye doğru. Göğüs kafesin açık. Ayak parmaklarını taktın. Aşağı bakan köpeğe geldin. Matının başına baktın. Minik minik adımlarla gel matının başına. Ellerini leğen kemiklerine doğru, kalça kemiklerine doğru yerleştir. Aldığın nefesle kaldır kendini yukarıya. Eller kalbin ortasında birleşti. Ayak tabanların güçlü, kalça mesafesi açık. Al nefes, uza kollarla gökyüzüne, omuzlar kulaklardan uzak. Verdiğin nefesle dizleri kırdın, katlan, Uttanasana. Al nefes, eller dizlerde ya da üst bacaklarda, sırt uzun. İki büyük adımla tahtaya geldin. Omuzlar bileklerin üstünde, kollar güçlü. Nefesini verirken koy dizleri, dirsekleri kır, göğüs kafesini yerleştir. Aldığın nefeste kobra. Omuzlar kulaklardan uzaklaştı. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Nefes al, nefes ver 1. Nefes al, nefes ver 2.
Nefes al, nefes ver. 3. Matının başına baktın, iki büyük adım ya da birkaç adımla gel. Al nefes, yarım yol açıl, sırt uzun, bakışlar ileride. Ver nefes, katlan bacaklarına. Aldığın nefesle kollarla uzadın yukarıya doğru. Eller kalbin ortasında birleşti. Aldığın nefesle uza kollarla yukarıya. Verdiğin nefesle katlan Uttanasana. Derinleş bacaklarına doğru. Al nefes, yarım yol açıl. İki büyük adımla tahta. Omuzlar el bileklerin üstünde. Kollar güçlü. Bakışlar ileride. Nefesini verirken koy dizleri, dirsekleri kır, göğüs kafesini yerleştir. Aldığın nefesle ayaklarının üstünü bastırdın, kobradasın. Omuzlar rahatlasın. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Nefes al, nefes ver. 1. Nefes al, nefes ver. 2. Sol dizi koy yere, sağ ayağı iki elinin arasına yerleştir. Sağ kalçayı bırakıyorsun. Kollarla uzadın yukarıya doğru. Diz ayak bileğin üstüne gelsin. Ve sol üst bacağındaki açılmayı hisset. Kollar güçlü bir. Nefes al, nefes ver. 2. Nefes al, nefes ver. 3. Eller geldi yere. Sağ ayağı arkaya gönderdin. Aşağı bakan köpek. Sağ dizi yerleştirdin yere. Sol ayağı taşıdın iki elinin arasına. Sol kalçayı bırakıyorsun. Kollarla gökyüzüne doğru uzadın. Sağ üst bacağındaki açılmayı hissederek birazcık kal. Ve yavaşça eller geldi. Sol ayağını arkaya gönderdin. Aşağı bakan köpek için kalçayı gönderdin gökyüzüne. Kollar güçlü, ellerle yeri iyice ittir. Taşı omuzlarını el bileklerin üstüne geldin tahta. Dizleri koydun. Oturmaya gel. Sağ dirseği başının arkasından geçir. Sol elinle ittirdin. Burada kalabilirsin ya da sol dirseği arkadan dola, elleri yakalamaya çalış. Kemer kullanabilirsin ya da tişörtünden yakalayabilirsin. Burada kal. Omuzlar rahatlasın. Yavaşça bıraktın. Sol dirseği başının arkasından geçir. Sağ elinle ittirdin. Sağ dirseği arkadan doladın. Elleri yakalayabiliyorsan yakala. Yakalayamıyorsan kemer kullan.
Yavaşça bıraktım. Ve aşağı bakan köpeğe geldik. Sol dizi koydun yere, sağ ayağı taşıyorsun. Tekrar geldim. Arkadaki ayak parmakları takılı, sağ kalçayı bıraktım. Yavaşça kollarla uzadın yukarıya doğru. Elleri birleştirdin, kenetledin. Avuç için dizine doğru bastır. Ve omuzları geriye çek. Göğüs kafesini açık, başı yukarıya doğru kaldır. Her nefes verişinde kalçayı birazcık daha bırak. Ve yavaşça eller geldi yere, aşağı bakan köpek. Sağ dizi koydum. Sol ayağı taşıdın iki elin arasına. Sol kalçayı bir yavaşça bırak. Elleri kenetledin. Elini dizin üzerine doğru yerleştirip omuzları geriye gönder. Göğüs kafesini açık. Başı kaldır yukarıya doğru. Her nefes verişinde sol kalçayı rahatlat. Ve yavaşça eller geldi. Matının başına geldin. Kocaman bir adımla katlan. Uttanasana. Aldığın nefesle uza kollarla gökyüzüne. Eller kalbin ortasında birleşti. Sol ayağınla geriye kocaman bir adım attın. İkinci savaşçı. Arkadaki ayak 90 derece. Öndeki diz ayak bileğinde kaldı. Kollar iki yanda uzasın. Kollar güçlü. 1. Sağ kalçayı hisset. Nefes al, nefes ver. 2. Öndeki bacağı düzleştir. Trikonasana için elin dizinin altına koy. Ve sol kolla yukarıya doğru çevrildi. Bakışını sol avuç içine doğru al. Sağ bacağın arkasındaki açılmayı hisset. Burada birazcık kal. Ve yavaşça kaldır kendini. Eller kalbin ortasında, matının başına gel. Kocaman bir adım. Sağ ayağınla geriye kocaman bir adım attın. İkinci savaşçı. Diz ayak bileğin üstünde, kollar güçlü. Sol kalçayı hisset. Ayak tabanların güçlü bassın yere. Öndeki bacağı düzleştir. Trikonasana uzayarak. Sol bacağa doğru, sağ kollu yukarıya doğru uzadın. Bakışını sağ avuç içine doğru al.
Ve aldığın nefesle yukarıya doğru uzadın. Eller kalbin ortasında, matının başına kocaman bir adım. Nefesini sakinleştir. Al nefes uza. Ver nefes katlan. İki büyük adımla aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekten dizleri koydun. Geldin çocuk pozuna, kalçayı topuklara gönder. Burada biraz kalabilirsin. Nefesini sakinleştir. Yavaşça yüzüstü yatmaya geleceğiz. Yüzüstü uzandım. Eller çenenin altında. Sağ bacağını kaldırıyorsun. Güçlü sadece. Sağ bacak yukarıda. Bırak. Sol bacağını kaldır. Sol bacak güçlü. Kalçayı sıkabilirsin. Bıraktın. Kolları geriye gönderdin. Yüksel yukarıya doğru. Bacakları kaldır. İyice omuzlar kulaklardan uzak. Boynu sıkıştırma. Yavaşça gel yere. Tekrar. Sıyır göğüs kafesini yerden. Bacakları kaldır. İyice yüksel. Yavaşça gel yere. Ellerini göğüs kafesinin yanına yerleştir. Ayak parmaklarını taktın. Aşağı bakan köpeğe geldik. Aşağı bakan köpekten sağ ayağı taşıdın iki elinin arasına. Bu ikinci savaşçı. Yavaşça kaldır kendini yukarıya doğru. Sağ dirseği sağ bacağın üzerine koy. Sol kolu gönder yukarıya. Sağ kalçadaki açılmayı hisset. Bir uzamayı hisset. Nefes alıp vermeye devam et. Ve yavaşça sol el geldi. Aşağı bakan köpek. Sol ayağı taşıdın iki elinin arasına. İkinci savaşçıya doğru geldik. Sol dirseği sol bacağın üzerine koydun. Sağ kolu yukarıya doğru uzadın. Sol kalçadaki açılmayı hissederek ve uzayarak kal. Yavaşça sağ el geldi yere. Sol bacağını arkaya gönderdin. Aşağı bakan köpek. Koy dizlerini. Sırt üstü yattın. Yarım köprü. Ayak tabanlarını bastır. Topuklar kalçaya doğru gelsin.
Dizler çok açık değil, hafif kapalı. Kalça mesafesi. Eller yerde. Kalçayı kaldır yukarıya doğru. Elleri bastır, omuzları bastır. Göğüs kafesini yukarıya doğru ittiriyorsun. Nefes al, nefes ver bir. Nefes al, nefes ver iki. Omuzları bastır. Nefes al, nefes ver üç. Nefes al, nefes ver dört. Ve omurgayı yuvarladın, kalçayı getirdin yere. Bir tane daha yapalım. Kalçayı kaldır yukarıya doğru. Bacaklar güçlü. Elleri arkada kenetleyebilirsin. Bir. Nefes al, nefes ver iki. Nefes al, nefes ver üç. Nefes al, nefes ver dört. Ve yavaşça omurgayı teker teker yuvarla, kalçaya getirdim. Çek dizleri göğsüne. Salla, sağa, sola, sağa, sola. Ve yavaşça kendini sağ tarafa düşür. Oturmaya doğru geldik. Şimdi öne katlanmalarda altına yastık alabilirsin. Özellikle sabah çok zor olabilir öne katlanmak. Dizleri hafif kır. Ayaklar aktif. Omurga uzun. Al nefes uza. Ver nefes. Bacaklara doğru katlan. İster eller ayakların yanında, gelmiyorsa yerde. Uzayarak. Al nefes bak ileriye. Ver nefes katlan. Birazcık kalacağız. Birazcık daha derinleş belki. Uzamayı hisset. Belki bacakları düzleştir, rahatsan eğer. Yavaşça kaldır kendini. Buradan rahat bir bağdaşa geldin. Kalça yastığın üstünde kalabilir. Nasıl iyi hissediyorsanız. Al nefes uza kollarla yukarı, sağ tarafa çevrildin. Yani sol el sağ dizin dışında kaldı. Sağ eli arkaya koydun. Al nefes uza, ver nefes arka omuza çevril. Al nefes uza, ver nefes çevril. Al nefes uza başın tepesinden, ver nefes çevril. Yavaşça merkeze geldin. Al nefes uza kollarla yukarı, ver nefes. Al nefes uza, ver nefes sol omuza çevir. Al nefes uza başın tepesinden, ver nefes çevir. Yavaşça merkeze geldin. Sırt üstü yat. Çek dizleri göğsüne. Sarıl bacaklarına. Şöyle bir sallan sağa sola. Belini sırtını rahatlat.
Ve yavaş yavaş bacaklarını bıraktın. Kolların, bacakların rahat, avuç içleri yukarıya baksın. Başın, boynun rahat. Gözleri kapat, burnundan al nefes. Ağzından ver. Sırtın rahatlasın, kalça rahatlasın, bacaklar rahatlasın. Gözler kapalı. Verdiğin her nefeste rahatlamayı hisset. Bedenin yerle olan teması, kalçanın, omuzların, sırtın. Aldığın ve verdiğin her nefesi fark et. Ve belki buradaki sesleri duyuyor olabilirsin. Evin içindeki sesleri fark ediyor olabilirsin. Derin bir nefes al burnundan. Ağzından ver. Elleri ayakları canlandır. Elleri başın tepesinden gönderdin. İyice uzadın. Dizleri çektin göğsüne. Ben de sizle birlikte kalkayım. Ve kendini sağ tarafa doğru düşür. Ve buradan sol elinden destek alarak gel rahat bir oturmaya. Gözler kapalı. Omurga uzun. Burnundan derin bir nefes al. Ağzından ver nefesi. Ellerini kalbinin ortasında birleştir. Yaptığın çalışma için kendine, bedenine teşekkür et. Al nefes, uza. Öne doğru katlanabilirsin. Teşekkür ediyorum bugünkü ders için.